İyi günler efendim. Bayram sohbetlerinde konuğumuz Vedat Milor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Yaşar Bey, iyi bayramlar Burcu Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok iyiyim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee,
Aslında e, yoğun bir temponun içindesiniz sürekli olarak. Yani e, tadı damağımda Anadolu'ya bu kadar yayıldığı zaman sizin işiniz de çok daha fazlalaşıyor. Yorgunluk yaratıyor mu bu?
tam tersine o yoğun tempo bana yarıyor. Herhalde e, bir nevi doping etkisi yapıyor. O yüzden hiç gençlik aşısına falan ihtiyacım olmuyor. Bu yoğun tempo beni daha dinamik tutuyor.
O doping herhalde sadece tempodan değil, biraz da yediklerinizden de geliyor olsa gerek. Olağanüstü şeyler yiyorsunuz çünkü.
Hem yediklerimden geliyor hem de yemediklerimden. Çok şey olduğu için seçme olanağım var. Ben en iyileri yiyorum genellikle. İstediğim dozda, istediğim miktarda yiyorum. En şeyde seçiyorum. O da güzel bir şey.
Ben.
Sen de seyrederken bir e, gıpta mı diyeyim, kıskançlık demeyeyim istedim ama artık kıskançlık da diyeceğim.
<laughs> Ay neler neler canım.
Oluyor mu biraz ya, şunun da tadına ben baksaydım duygusu oluyor mu değil mi?
Oluyor oluyor. En çok pide e, yediğiniz zaman ben özel yerini hatırlamıyorum ama çok da beğenmişsiniz.
Konya'dır herhalde, etli ekmek mi?
Etli ekmek Konya pide.
Beğenmiş. Etli ekmek aynen öyle. E, ve beğenmişsiniz de bir de üstüne üstlük. Çünkü çok da kolay beğenmiyorsunuz açıkçası.
Doğru. Ee, yani e, düşündüğümü söylüyorum.
Beğendiğiniz bir restorana da denk gelmişti. O yüzden de çok gerçekten sizinle beraber orada çekim ekibine dahil olmak isteği uyandırmıştı bende.
Ee, İnşallah e, bu isteğinizi gerçekleştirirsiniz. Çok memnun oluruz.
A- açık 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 davetiye istedi, farkındayım, onu ben diyeyim ama fena fikir değil.
Bir de Konya olması hoşuna, hoşuma gitti. Konya e, babamın memleketi olduğu için Konyalı. Özellikle çünkü Konya'da gerçekten çok güzel yemekler var. Hmm. Sadece etli ekmek değil. Yani o bamya çorbalarımız, tandır kebapları, e, keşkekler, e, çok çok hoş yemekleri var Konya'nın.
Bizim, benim ya artık Yaz Gecesi programında beraber çalıştığımız Yeşim Paksoy sizinle beraber geziyor.
Hı.
O bütün hikayeleri anlatıyor tabii. Yani hani hem yediğiniz yerlerdeki o hizmetteki sınırsızlığı size inanılmaz bir şekilde nasıl diyeyim hizmet etmek için sürekli koşturduklarını anlatıyor, doğru mu?
Kim? Sorusu.
Ee,
Yeşim'i anlatıyor bizim bütün her
Öyle mi?
çalışma arkadaşlarımız evet,
yerde, tabii tabii.
Ee,
ekip olarak özellikle size de restoranlarda en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyorlarmış. Siz etkileniyor musunuz bunlardan?
e, hayır sanmıyorum. Biz özellikle e, vurguluyoruz ki bana gelen yemekler herkesin önüne çıkabilsin. Fiyatları da vurguluyoruz zaten. Gittiğimiz zaman lokantacılar ne ısmarlayacağımı bilmiyorlar. Fakat bazen çok ısrar ediyor. Abi hani İmam Bayıldı'ya denedi. Peki onu da getir diyorum ama mutlak diyorum yani ben özel bir ağırlamak istemiyorum. Buraya gelen herkes bu programı gören bunu yiyebilmeli aynı kalitede ve dediğiniz fiyatta.
Ne yiyorsa o.
Şu şeyden başlayalım mı? Konuşacak çok konu var da şu ilginç bir şey. Aslında sizin e, bu tip yemek programlarında değiştirdiğiniz noktalardan birinin olduğuna inanıyorum. Az önce siz de dediniz ya, içinizden ne geçiyorsa, ne tattıysanız, ne gördüyseniz, fiyatlar nasılsa açık açık söylüyorsunuz. Bu çok güzel.
Evet.
Seyirciyi de çok mutlu eden bir şey, bizleri de. Ama bir yandan da Riskli de bir şey çünkü sonuçta oraya gidiyorsunuz, orası övülmek istiyor. Her yer övülmek ister, her yer beğenilmek ister. Ama siz beğenmediğiniz bir nokta varsa hiç çekinmeden olduğu gibi dobra dobra söylüyorsunuz. Ee, bu genel olarak sizin karakterinizde olan bir şey. Siz çok açık sözlü bir insansınız. Ama bunun e, istemediğiniz geri dönüşleri oldu mu? Telefonlar geldi mi? Neden öyle dediniz? Abi biz sana en iyisini yedirmiştik. Neden böyle oldu gibi olaylar oldu mu?
Yekta Bey, teşekkür ederim. Çok güzel bir soru sordunuz. Kesinlikle olmadı. Bu sadece karakterin değil, profesyonel formasyonumun da bir parçası. Çünkü biliyorsunuz öğretim üyeliğinden geldim.
Evet.
Şimdi ben öğretim üyesi olarak bir sınav verdikten sonra her öğrenciyle tek tek buluşurdum. Bir yirmi dakika mesela niye sana kötü not verdim izah ederdim. Ee, mesela öğrenci hocam işte e, bakın yazdım falan, yok dedim şimdi kül yutmam kolay kolay, sen bunu mesela çalışmamışsın. Bu sorunun yani çok yazmışsın ama soruyu cevaplamışsın. Anlatırdım, izah ederdim. Sonra çok teşekkür ederlerdi ve iyi not almazlarsa bile e, dönemin sonunda çok iyi değerlendirirlerdi. Öğrenciler değerlendirdiği zaman. Yani hoca olarak çok yüksek değerlendirmeler her zaman beni çok mutlu etmiştir. Ben şuna güveniyorum. Siz insanlara dürüst bir şekilde hiçbir e, stratejik planınız olmadan, duygusallığa kapılmadan e, nesnel bir şekilde anlatırsanız, nedenlerini izah ederseniz insanlar mutlu oluyor. Önemli olan bunu nasıl yaptınız, ne şekilde yaptığınız. E, bunu yani hocalıkta ne yapıyorsam e, aynı şeyi yemek programlarında da tekrarlıyorum. Ve geri dönüşler çok olumlu oluyor.
Buna akademik soğukkanlılık diyebilir miyiz?
Yani hiç
Aslında bir akademik mesafe bu çünkü.
bir de empati de diyebilirsiniz. Yani e, yani kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Kendimi de onların yerine koyuyorum. Yani beni de biri eleştirdiği zaman e, şey nasıl yaklaşılmasını isterim onu da düşünüyorum. Dünya Bankası falan da deneyimim olduğu için işte avukatlık yaptım Amerika'da, şirketlerde e, çalıştım. Onları da düşünüyorum. Yani insanlara nasıl yaklaşmak gerekir? Ne şekilde? Çünkü insanları çok rahatsız eden bir şey de o, o başıma gelmiştir. Hiçbir geri dönüş almamak. Yani iyi misiniz, yolda mısınız, kötü yolda mısınız bilemezsiniz.
Doğru, daha kötü bir şey.
Evet. O yüzden onu çok kişi soruyor. Tam tersine yani e, yüksek puan vermediğim insanlar bile gerek gazete yazarında olsun gerek programda beni bazen gördükleri zaman gerçekten çok sıcak ve dostça yaklaşıyorlar. Ve e, eğer bir e, terakki de etmişlerse yemeklerini ben zaten onlara tekrar gidip e, gerekli iltifatta bulunuyorum. Tersi de oluyor bazen. Yani kimse diyorum şey olmasın. Yani bir kere iyi not aldı Vedat Milor için en çok rahatsız eden beni o. Hani Vedat Milor bir kere yaptı, o artık rahatlayalım bundan sonra işte üç yıldız beş yıldız aldı.
Her iki taraftan da denetlemeye çalışıyorum ondan sonra e, nasıl oldu lokantanın.
Anladım. Aslında bu televizyonda yaptığımız işlerde de öyle. İnsan gerçekten bir geri dönüş istiyor. Mutlaka övülmek değil bu. Geri dönüş, bilgilendirilmek,
Onu web sitemde de yapıyorum.
Aynen öyle.
Bir de web sitem var kendi adımda.
aydınlatılmak.
Şimdi interaktif hale geliyor. Mesela herkes yazsın istiyorum. Mesela desin ki adam Vedat Milor şurayı çok beğendi, gittim. Ona özel muamele çekmişler.
Ah, bize hiç ilgilenmedi veya.
Yani e, ve yazsın yani siz de yazın. Yani benim şeyle bu çok önemli. O zaman hemen ben lokantaya yolluyorum onu, dikkatlerini çekiyorum.
Şimdi internette siz internette de bizim sadece program odasında özenilen bir insan değilsiniz. Biz hep birbirimize anlatıyoruz. Yeşim de sağ olsun. İnternette de bir fenomen oldunuz. Hatta Vedat Milor'un izinde blogspot nokta com diye bir blog var.
Evet.
Sizin izinizden yürüyen e, yemek meraklıları diyelim, lezzet meraklıları var.
Ben bilmiyordum. Çok.
Onların da hep vurguladığı bir iki nokta var. Onları sormak istiyorum. Bir, kuzu merakınız. Kuzu eti sizin için hep çok mu özeldir?
Hayır. Ee, orada doğru cevap, gerçek şey vereyim. Kuzu, evet çok severim kuzuyu. Türkiye'de en iyi et olduğu için yiyorum. Çünkü ben çeşitlilik çok seviyorum. Ee, yurt dışına bazen özellikle çulluk yemek için gittiğim yerler var. Gerçek e, av bıldırcını yemek için gittiğim yerler var. Yaban ördeği, normal ördek. Her türlü geyik, antelop cinsleri, yaban hayvanları çok severim. Hem kolesterol yoktur hem çok lezzetlidir et olarak. Fakat bizde maalesef hiçbir lokanta bunları pişirmiyor ya da bilmiyor. Ee, dışarıdan gelip avlama izni alıyorlar. Mesela biz de avlayıp çok av hayvanlar açısından çok zenginiz. Mesela Roşa gibi İsviçre'nin en e, lüks lokantasında on beş gün, mesela oranın şefi kendi geliyor. on beş e, şey bir on beş Aralık arasında mesela Türkiye'nin avlanan av etlerinden özel menü düzenliyor.
Aa,
Gerçekten mi?
Gerçekten. Bunları e, bakın Roşa'nın şeyine, web sitesine, e, Michelin üç yıldızlı Avrupa'nın en iyi lokantalarından biridir. E, çok Türk iş adamları da gider oraya. Türkiye'den avlanıyor bunlar, gidiyor. Şimdi bunlar yenemediği için Türkiye'de e, sığırımız da e, gerçek dana hiç bulunmadığı için, yani mesela İtalya'da yiyeceğiniz sığırımız da son derece genellikle yaman olduğu için en lezzetli olan kuzu oluyor.
evet.
O şekilde mecburiyetten doğan bir durum. Ben kuzu da çok severim fakat tek sevdiğim diye bir şey yok.
Şimdi kuzu demişken ve sizin kuzu sever e, <laughs> olmanızdan, kızınızla olan ilişkinizden de bahsedelim bence.
Bahsederim. Kı, kı, evet.
Çünkü az önce kulak misafiri olduğum kadarıyla kız, kızınız size
Evet.
Kuzu isyanı var orada değil mi?
biraz,
Şimdi kızım e, dokuz yaşında, Ceylan Handan. E, Ceylan
ikiniz de kuzu seversiniz ama o kuzuyu başka türlü seviyor anladığım kadarıyla.
o başka türlü seviyor. Küçük de bir Grace adını verdiği bir e, tatlı bir e, şey kuzusu var. E, gerçek olmayan, yani yok.
Oyuncak kuzusu.
Oyuncak kuzusu var. E, babanın televizyonda kuzu yediğini görünce kaka baba dedi bana.
<laughs> Öyle mi dedi?
<laughs> <laughs> Bana da şeyde, baba bunu yapma diyor. Bir matrak tarafı daha var. Şimdi ben de her şeyi yerim, tavuk hiç sevmem. Belki psikolojik biraz, bizim bir tavuk çiftliğimiz vardı rahmetli Tahir Milor'un, dedemin. Ee, tavuktan çocukken soğumuşum, bir de sağlık olarak çekiliyorum. Çünkü o lamba tavuğu diyorum, onların yetişme şekli falan.
Evet.
Ee, kızım da yedi tek et tavuk. <laughs> Baba eti.
Siz evet balık yedirmek için çok uğraşmışsınız galiba, doğru mu?
Onu kızım yemiyor balık. Beni balık yedirmek için çok uğraştılar.
Ha öyle mi sizi?
Ben beni ben aşağı yukarı on altı yaşına kadar çok hiç yemezdim.
Pardon.
Bazen böyle salatada küçük küçük beyaz ayıklayarak verirlerdi. Şimdi hayatımda en çok sevdiğim şey özellikle balık ve kabuklu deniz ürünleri.
Hı.
Onları çok beğeniyorum ama mesela on sekize kadar hiç ilk mesela bir arkadaşım vardı on dokuz yaşında Galatasaray'dan abim, iki yaş büyük. E, ilk Paris'e gidiyorum falan. E, lokantada hatırlıyorum, Garnier diye bir yer o şeyde.
Hı hı.
Bistro istiridye getirdi. E, ben dedim ama istiridye yani iğrendim falan. Şu tadına bak güzel dedi. Yok falan dedim. Ye ulan döverim tokadı yersin dedi. <laughs> Galatasaray abi o da öyle yani.
O baskıyla.
<laughs> Evet, ben cebren <laughs> zorla yedirdi bana. Hakikaten çok beğendim. İyi ki de yedirmiş bu Kemal Tengir Şengan'ın arkadaşım. Birlikte masası takımındaydık aynı zamanda Galatasaray'ın falan. Galatasaray'da abi çok önemlidir yani bir yaş bile olsa.
Tabii evet abi, evet.
Evet abi, orada öyle bir müessese var.
Evet.
Usta çırak.
<laughs> Falan. Şimdi dünyada en çok sevdiğim şeyler yani özel olarak mesela çiğ istiridye en hayatta güzel bir sanserle yanında en beğendiğim şeylerden biri hayatta falan. Ama geç başladım.
Şimdi benim ikinci sorum. Bir kuzu dedim, kuzu, tavuk, balık bizi buralara kadar, İstiridye'ye kadar geldi.
Bitirdi.
İkinci sorum. Ben de izliyorum. Özellikle tencere yemeklerinde.
Hı.
Güzel geliyor onlar. Ekmeği de banıyorsunuz şöyle şamandırayı.
Basit, evet evet aynen. <laughs> Ben de aynı <laughs> hisle seyrediyorum ya.
Oh! Sorunun gerisini dur. Evet, soramayacağım, canım çekti. Yiyorsunuz ve hep söylediğiniz bir şey var onda. Hmm, diyorsunuz, çocukluğumun lezzetleri gibi ya da çocukluğumun lezzetlerini arıyorum. Bir çocukluğumun lezzetleri sizde cümlesi var.
Hı.
Nedir o çocukluğunuzun lezzetleri?
Bu Konya ev yemekleri.
Neyi arıyorsunuz orada?
Yani babaannem ben babaannem ve dedemin yanında büyüdüm. Çünkü ailem annem babam beş yaşındayken ayrılmış. Ee, Tahir Milor ve Handan Milor. Bunlar Konya'nın eşrafından e, büyüttüler. Babaannem çok iyi bir ev kadınıydı. Ee, çok da modern bir şeydi. E, teşbih hata olmaz eğer sizin gibi çok açık renk, e, yeşil mavi gözlü. Daha sokağa çıktığında hatırlarım. Herkes İsveçli falan sanırdı şeyde. E, ve babaannem çok iyi yemek yapardı. Çok güzel tencere yemekleri yapardı. Ben de et yemediğim dönemlerde bile e, fazla öyle kemik görünce falan hiç yiyemezdim. Belli bir yaşa kadar ekmek banıp sosunu yerdim. Oradaki lezzetler, orada tereyağı lezzetleri, o gerçek kemik suyunun lezzetleri falan. Herhalde e, nostalji o kafamdaki. Çünkü onlar ondan sonra uzun süre, ben on altı yaşındayken vefat etti e, babaannem.
Allah rahmet eylesin.
E, ondan sonra kolay bulamadım. Özellikle Anadolu'da bulabiliyorum o lezzetleri.
Şeyde belki kafamda yani ben çok enteresan, onları unutmuyoruz. O ilk kokular, ilk lezzetler ve o şeyle birleşiyor kafanızda. Başka nostaljik diğer e, evcil, e, sıcak, güzel duygularla birleşiyor. Çocuğum.
Var mı soru?
Hayır.
Çünkü ben şunu soracağım size. Biraz da e, birleştirmeye çalışacağım sorumu. Çünkü siz kendinize gurme dedirtmiyormuşsunuz galiba.
Hayır. Yani sevmiyorum. Başkaları desin ama ya.
E, tamam peki. Ne denmesini tavsiye, ta, e, tercih ediyorsunuz?
Tercih ediyorsunuz.
Kendime önemlisi mi?
Evet.
Ben tam bir amatörüm. Gerek şarap konusunda olama, gerek yemekte. Yani amatör Fransızca anlamında o işi çok seven, gerçek anlamda meraklı, e, merak önemli burada belki insan demek. Her zaman yeni şeyler keşfetmeye çalışan. E, öteki kavramın ne anlama geldiğini Türkçe tam anlayamıyorum. Fakat Fransızcadan bakarsanız gurme ile gurman arasına, gurmeden çok gurmana yaklaşıyorum. Gurman obur diye çevriliyor. Bizde o değil aslında, yani pis boğaz anlamda değil.
Hı hı.
Gurman iyi bir şey bulduğu zaman, çok lezzetli bir şey e, olduğu zaman e, görüntüye çok önem vermeden onu çok zevkli yiyebilen insan.
İşte ben.
Gur ha ben ben de
Ben <laughs> ben de
Olabilir.
gurmanım.
Olabilir.
tamam, ben de değil diye düşünüyorum.
Kendimizi bulduk.
Gurme ise daha çok böyle e, plating denen ya da mise en place
Tamam, gurme.
Evet, evet, evet.
şey denen, yani e, tabağın çok güzel süslenmesi, küçücük falan. O beni çok etkilemiyor, lezzet etkiliyor. Yani, yani güzel, tamam, güzel süslemiş
Evet, çok.
Elbette e, görsel estetik bir
adam da tadına bakarım tabii.
Tabii tabii aynen öyle.
şey etkiler ama biz Burcu ile olayın o şamandıra kısmındayız.
Yani evet, yani güzel bir şey.
Orayı bir bana gur, gurman, İsveçli gurmanla Türk gurman değil mi?
Tabii tabii aynen öyle. Bana da lezzet canım nasıl sunulduğu için oldu.
<laughs> Böyle zaten belli oluyor görünüşünüzden ince, yani gurman insan her zaman.
Biz gurmanız ya. O ne olduğumuzu öğrendik bayramda. Teşekkür ediyorum. Ee, değil. Ama e, şunu artık son e, süremizin sonlarına doğru gelirken şunu e, sizden duymak isteriz.
Evet.
Ne de olsa bir bayram günü, bayram sofraları olacak. O bayram sofraları, hadi gelin o zaman Konya yıllarına, o et sularına falan gidelim. Ee, sizin için bayram sofrasının olmazsa olmazı ya da bugün tavsiye edeceğiniz bayramda hadi şunu yapın diyeceğiniz bir şey var mıdır dinleyenlere, izleyenlere?
Vallahi ideal bir şey, şöyle güzel bir Konya triti. Gerçek bir tirit. Ee, bandıra bandıra da yersiniz. Ee, ondan önce de belki hakikaten o etli ekmek. Yani gerçek Konya etli ekmeği ki bulunabilir. Ee, şeyi de çok seviyorum ben. Konya'nın e, küflü bir peyniri var.
Hmm.
Hı.
Şimdi yavaş yavaş çıkacak. Yani bayram biraz erken bu sene. Şu anda tam bulunmaz ama o Roquefort'dan lezzetlidir. O gerçekten şeylerde, yani doğal e, ortamda yapılır.
Öyle mi?
Mağaralarda falan küflenir. Penisilin yani şey, o onunla etli ekmek çok güzel oluyor.
Hı hı.
Üstüne de gerçek köy tereyağı. Etli ekmek olmayan o zaman ekmek oluyor. Ee, arkasından da bir tirit.
Ee, ondan sonra da mesela bir vişneli ekmek kadayıfı.
Çok ağır.
Vişneli ekmek kadayıfında dağıldık.
Onu da babaannem çok iyi yapar.
E, tatlılar çünkü çok fazla tatlıcı değil gibisiniz değil mi?
Değilim.
O, doğru tespit etmiş miyim?
Çok fazla şeker özellikle sevmem ama iyi bir ekmek kadayıfından önce vişneli vişne, yani şekerin az olmasını isterim.
Çünkü
Ha, güzel.
Çok doğru tespit etmiş.
e, program sırasında da yemekler geldiğinde e, deyim yerindeyse e, mazur görün deyimi oburca davranmıyorsunuz. Çok kontrollü bir şekilde tada bakıyorsunuz ve değerlendiriyorsunuz. Ama tatlılarda gerçekten bir çatal alıyorsunuz.
Evet.
Öyle.
Onun e, takip.
Hele çok tatlıysa, maalesef çok glikoz falan kullanıyorlar. Aşırı tatlıysa hem sağlığa zarar hem de çok fazla tatlı, iç bayıltıcı şeyler benim damak zevkime göre değil tatlıda.
Bayram sohbetinin artık sonuna geldik.
Evet, evet.
Bizim sizden ricam sadece bizim değil, şu anda stüdyodaki bütün arkadaşlarımızla birlikte, bütün kameraman arkadaşlarımız, bütün yapımcı arkadaşlarımız, bizi de götürün bir yerlere lütfen.
Ah, evet.
Yani o lezzetleri biz de tatmak istiyoruz.
Evet.
Sizin mihmandarlığınızda, bir gurmanın mihmandarlığında olağanüstü çünkü hepsi.
O zaman benim de sizden bir ricam var. Bu sadece dilek olarak kalmasın. Çok çok bu güzel sohbet devam ederiz. İnşallah bunu gerçekten gerçekleştirip siz seçin yeri.
İnşallah.
Nereye isterseniz gidelim.
E, bunu e, program bölümünde herhalde yöneticileri duydular.
Tamam, güzel.
E, bir hep beraber Vedat Bey'le Burcu falan hep beraber gidiyoruz. Bir program yapıyoruz. Tamam mı? Tamam dediler herhalde. Bayram sohbetinde sonuna gelmiş olduk. Çok sağ olun Vedat Bey.
Siz sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Tekrar iyi bayramlar.
Teşekkür ederim size de sağ olun.
Sağ olun.